Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hungry Dragon'da arkadaşlar yeni bir tane daha ejderha alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Anomalis diye bir ejderha arkadaşlar. Uzaylı bir ejderhaymış kendisi arkadaşlar. Üstü üstün yeme gücüne sahip ve son derece agresif uzaylı diyor. E, yüz taşa bugün bunu alıyoruz direkt. E, bakalım yani hiç uğraşmayacağım yani yüz taşa direkt basacağım, alacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yedikleri bunlarmış. Ve şu parçalayabildiği de e, taştan bir duvar var, onu parçalayabiliyormuş. beş yüz elli canı var, yüz e, şeyi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Enerjisi yüz elli de e, hızı varmış. Biraz hızlı bir e, ejderha kendisi, görüyorsunuz. yüz taşa bastım arkadaşlar ve hayırlı uğurlu olsun. Anolamis, Anomalis, evet, Anomalis'i aldık, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Uzaylı bir ejderha kendisi. Güzel. Ee, beğendim ben şeyini. Yani görünümü güzel arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani şu kaburgası mı lan? Altındaki bu ne lan böyle hareket eden? Neyse bakın görüyorsunuz kanatları. Şöyle. Uy, nereye gittin lan? Alo. Gel lan buraya. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi Anomalis miydi? Anomalis miydi? Neyse işte ismi. Onu aldık bugün arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Hungry Dragon istiyorsanız arkadaşlar hemen oyna diyelim. Let's go. Bakalım nasıl bir ejderhaymış. Çok merak ediyorum bu arada. İlk defa kullanacağım. Yani inşallah beğenirim. Bakalım. Hızı önemli benim için. Hızlı mı nasıl? Bir bakalım. Evet. Selamun aleyküm. Evet geldik hocam. Anolamis, Anomalis miydi? Neydi işte ya. <laughs> İsmini unutuyorum arkadaşlar bunu gerçekten. Evet şöyle gidelim. Hungry Dragon'da da gelişmeye devam ediyoruz. Her oyunda olduğu gibi Hungry Dragon'un da içinden geçeceğiz arkadaşlar gelişme kısmında. Ee, şüpheniz olmasın hocam. Şimdi ilerleyelim. Şunları bir yiyelim. Güzel. Selamünaleyküm birader. Selamünaleyküm. Sıradaki ejderha indirime girerse ya da e, altında falan satılırsa altında alacağım. E, satılmazsa normal alırız yani yüz taşı indirime girdiğinde. Çünkü beş yüz elli taş ben ona vermem. Şöyle gidelim. Gel hocam. yüz taşı zaten indirime giriyor bütün ejderhalar. O zaman alırız hocam. Şunu tekledik. Güzel, buraya girdik. Yani hızlı mı? Hızı iyi. İdare eder. Çok hantal bir ejderha değil. Güzel yani. Öyle gidenzi.
Ye lan şunu. Heh. Güzel. Anomalis. Şu ismini bir ezberlemem lazım ya. Gerçekten kendime gıcık oldum. Niye ismini ezberlemiyorum? Ezberlemiyorum ki yani. Daha yeni aldım ama olsun. Bir ezberlemem lazım. Şöyle gidelim. Gel hocam. Goblinlerin içinden geçtik. Selamünaleyküm birader. Güzel yani. Ejderha güzel, tatlı duruyor. Yani farklı, güzel düşünülmüş bir ejderha. Uzaylı. Yani uzaylı, uzaylı ile ejderhayı birleştirmek gerçekten mantıklı olmuş yani gerçekten ee, uzaylı ejderha hiç yani benim aklıma gelmezdi. Güzel, şöyle gidelim. Yani gelirdi de bilmiyorum yani. Belli, belli olmaz. Hocam devam ki. Şöyle aşağılara doğru inelim. Selam. Şöyle bir diplere doğru dalsak. Aa, boğuluyor reis. Kral niye boğuluyorsun ya? Bunun şeyi yok. Altında e, elleri yok. Kanatlarının altında el olan ejderhalar var ya. Bunun yok. Baksanıza abi kaburgasının altına. Vay, ilginçmiş. Şöyle gidelim. Gözleri yok lan. Bu nasıl görüyor? Koklayarak mı <laughs> görüyor et, şey etrafı ya da şu canlıların ısısını falan mı hissediyor? Ne yapıyor bir şeyler? Kör lan bu. Ya gözü var ben göremiyorum. Ya ben körüm ya o kör arkadaşlar. Kim kör? Şöyle gidelim. Bir bakayım lan, gözü var mı hakikaten? Yok, gözü yok mu? Neyse önemli değil. Biz kontrol ediyoruz zaten. O yiyor sadece. Şöyle gidenzi. Gel hocam. Selamun aleyküm birader. Ne habersiniz? Ha? Ne haber? Yani bir ateş çıkartmamız lazım ya. Bunun ateşini merak ettim. Nasıl bir şey? Bir şey de olsa. Ya abi canım azaldı. Lanet. Lanet olsun ya. Ye şunu, ye şunu, ye. Şunları ye. Canım azaldı. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum. Hadi artık, hadi. Ateşli hücum, hadi. Ateşli hücum. Gel artık, lanet olsun, ölüyorum. Ya abi hayır. Ö ya abi başlayacağım ama ateşli hücum niye gelmiyor ya? Hadi lan gel artık. Bu kadar geç gelmemesi lazım. Neyse tamam. Okey. Evet böyleymiş. Uy, ateşi bayağı büyük. Anasını avradını ağlatıyor ya. Önüne gelelim. Şuna baksanız abi. Güzel.
Şöyle gidelim. Bu arada ejderha kocaman ya. Çok büyük. Büyük ejderha yani. Ekrana sığmıyor lan bu. Bro gel bakayım. Selamünaleyküm. Ne haber? Yakacağım. Her yeri yakacağım lan. Adam olacaksınız. Akıllı olun. Aklınızı başından alırım. Tamam, şunu aldım. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Güzel. Selam ke devam ke bro. Tamam şöyle. Güzel. Şunları da yiyelim. Kırıl lan. Güzel. Aşağılara doğru geldik. Burası neresi acaba? Yeni bir yere geldik. Büyük ihtimal. Bakalım burası neresi? Oh yeah. Evet, Goblin madeniymiş. Yeni bir yer değil. Ben burayı keşfetmiştim. Keşfedilecek başka yer var mı acaba oyunda ya? Her yeri keşfettim mi? Bana mı öyle geliyor? Şöyle gidelim. Bir map falan ekleyin şu oyuna ya. Aha, tekledim. Lan kırıl lan. İtici güç var ya. İtici güç bas niye diyor bu? Var, bas şunu itici güce. Güzel. Önüme geleni yok ediyorum işte. Selamünaleyküm. Bunları kırabiliyoruz mu? Yok, kıramıyormuşuz. Kırıl lan. Yok. Bunun arasından geçemiyoruz. Gel bakayım birader şimdi. Oğlum koca ejderhayla da burada olmaz ki. Benim açık alana çıkmam lazım. Çok büyük bu ya. Bayağı büyük. Hungry Dragon'un en büyük ejderhalarından biri bu. Bayağı büyük abi. Uçak gibi lan bu. Yani uçağın yanına gelse uçaktan büyüktür bu. Şöyle gidelim. Kırıl. Tamam. Yani Boeing yedi yüz elliden büyük müdür acaba? Öyle bir tane yolcu uçağı var, hayvan gibi büyük. Yani Boeing yedi yüz elli değildir de onun yarısı kadar vardır. Bu hayvan gibi büyük çünkü Boeing yedi yüz elli arkadaşlar. Google'dan bakabilirsiniz. Çok büyük bir uçak. Rahat bir sekiz yüzden fazla kişi alıyordur o. Şöyle şunu, evet, seviye atladık, güzel. Tamam, şimdi buradan bir e, çıkmamız lazım abi. Burada yapacak bir şey yok.
Kırılabiliyor mu bu? Yok. Tamam. Selamünaleyküm. Yürü bak ananın avradını. Ölüyorum, öldüm. Evet. Bir yavru falan kuşanalım buna biz ya. Yavru kuşanalım bir. Güzel. Devam et. Tamam. Oo. Selam. Ve beş level yeni bir tane şey. Kostüm. Bir tane daha kostüm. Güzel. Tamamdır. Şimdi şöyle kuşan diyelim. Buradan yavrularımızdan şunu kuşanalım, şunu kuşanalım. Hmm, can boş ver. Hız. Ee, şu bakalım bir hocam. Başka ne kuşanabiliriz ki? Can. Sağlık, sağlık. Şunu, şunu kuşanalım bir de. Okey. Ee, kanka teklif gösterme bana be. Gözünü seveyim. Hadi let's go. Bakalım bu sefer ne kadar hayatta kalabileceğiz. Bir on dakika fazla hayatta kalmaya çalışacağım. İnşallah kalırız bakalım. Yani bir goblin e, madeni gibi böyle kapalı bir yerlere e, girdik mi yiyecek kısıtlı olduğu için çok hayatta kalamıyoruz. Bizim böyle bir açık alanda falan gezmemiz lazım. Çok yiyecek yok orada. Onun için şöyle gidelim. Kırıl lan. Şey, kırıl diyorum. Parçalan bro. Lan. Şunun altına geç. Niye geçmiyor? What the hell bro? Geçmedi. Ha, bundan geçti de o biraz daha yüksekti. Tamam neyse, ejderha çok büyük ya. Lan sığsana. Sığmıyor abi. Biraz yukarılara uçacağım ya. Şöyle bir hızlanalım. Oo, uzaylı ejderhayla uzaya çıktım. Nasıl? Mantıklı bence. Güzel. Güzel. Ve kutuyu aldım. Uzayın dışına çıkamıyorum. Çıkılsa çıkacağım da.
Selam bro. Burada biraz itici güç doldurayım. Tamam. Selamun aleyküm. Uzaylı ejderhayla uzayda dolaşıyorum. Nasıl arkadaşlar? Bence mükemmel. O deliği tutturduk. Güzel. Mükemmel. Şöyle şunun yıldızları toplayalım. Ne işe yarıyor tam? Herhalde puan muan geliyor. Toplayalım ya. Yani ne işimize yarayacak? Ee, demeyeceğim ama çok işimize yaramaz abi. Yıldız yani. Tamam, okey. Şöyle aşağıları yakalım biraz. Selamünaleyküm. Yak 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 yak. Nasıl? Rahatlatıcı video gibi arkadaşlar. Böyle ejderhanın ateşiyle bir şeyler yakmayı çok seviyorum bu oyunda. Çatır çutur yan-, yanıyor yani. Çok iyi. Bu oyunda en çok ateşli hücum olan ejderha hangisi acaba? Onu bir yorumlara yazsanıza, onu bilenler. En çok ateşli hücuma sahip olan ejderha. Mesela bütün ejderhaların bir dakikadır, onun üç dakika. Mesela diyorum, bir dakika sürmüyor da. Ateşli hücumu en yüksek olan bilmiyorum hangisi. Scully diye bir tane ejderha var. İskelet. Her yeri bir de yanıyor. Onun olabilir diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle gidelim. Selam bro. Evet, ateşli hücum mükemmel. Yak yak yak, her yeri yak. Gemileri yak. Dırırım, güzel. Mega ateşli hücum olacak. Ona az kaldı. Kırıl bro. Güzel. Devam ki ananın. Oha, canıma bak be. Ne yaptın canım birader? Ne yaptığını biliyorum da söyleyemem videoda. Oha ya. Tamam, şöyle aşağılara gidelim. Okey. Selam bro. Burası neresi? Burası lanet bir kumsal gibi bir yerde ama. Burası ne? Hadi gir artık. Evet. Hayır, lanet olsun, burası Goblin şeyi. Madeni, çıkacağım buradan. Hadi kanka. Suyun dibine dalalım ya. Mega ateşli hücum. Biraz ye, ee, suyun dibindeki balıkları kızartalım. Yaktık hepsini. Güzel.
Şöyle gidiyorum. Selamun aleyküm birader. Ne habersiniz? Evet şimdi. Şunları da yiyelim. Bum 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 bum. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet. Şöyle gidenzi. Tamam. Ananın al. Evet. Şöyle gidiyorum. Gel bakayım birader. Ne haber? Tamam şimdi. Evet güzel. Sonunda level atlamayı başardık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde level atlamayı başardık. Yıllar sonra. Evet. Bir ateş gücümüz var mı? Var. Gel bro. Şöyle gidelim. Evet. Yüklendi mi? Güzel. Güzel. Şöyle ilerliyoruz. Bakalım. Aa bu ne lan? Ağacın içi mi burası? What? Bir dakika, ağaç ağaca benziyor. Aynen aynen ağaç burası. Ne biçim ağaç lan? Koca ejderha sığdı içine. Lan dur bir ye şunu. Başlayacağım, geliyor ısırıyor bir yerimden ya. Lanet olası. Oğlum bu fantazi mi yaşıyorsunuz burada, adamı kafese koymuşsunuz. Ne yaptı lan size? Aa araba var burada arkadaşlar. Gören gördü, görmeyen bana ne. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir daha göstereyim hadi. Bakın tam şurada arkadaşlar. Kırıl. Bakın arabayı gördünüz mü? Bakın şurada. Anomalis'in önünde. Bakın ağzının önünde bakın gördünüz. Araba var lan, klasik araba. İlk gördüğümde bayağı şaşırdım ama. Güzel araba. Biz tarih öncesinde yaşamamız lazım. Yaşıyoruz, yaşamamız lazım değil. Araba var yani ama şey saçma. Süs olsun diye koymuşlar onu. Böyle gidelim. Yani çok modern bir araba değil yani. Bir Lamborghini Huracan koyardım ya. Evo Spider aa, o zaman. O bile zaten çok yeni bir araba değil.
iki bin bilmem kaç, iki bin on beşte mi on dörtte mi üretildi herhalde. Neyse. Şöyle gidenzi. Uy, par-, paramparça oldu. Güzel. dört K altın kastık. Güzel lan. Daha ne olsun. Güzel bir şekilde, mükemmel bir şekilde devam ki. Şöyle aşağılara doğru iniyorum. Selam. Tamam. Şöyle gidelim. Güzel. Şöyle. Evet. Öldük. Güzel. yedi dakika otuz altı saniye dayanmayı başardık. dört binde altı toplamışız. Gayet iyi. Bakalım skorumuz üç milyon. Güzel. altı K oldu lan para, iyi. Güzel. Şöyle hiç altın sandığı bulamadık. Sıkıntı yok hocam. Güzeldi. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada e, sonuna gelelim. E, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videomuzda da Anomalis'i aldık arkadaşlar. Uzaylı bir e, şey kendisi. E, ejderha. Bunu almış olduk bugün de. E, bence şu arkadaşlar, Scully e, oyunun en çok ateşli hücuma, hücuma sahip olan ejderhası bence bu. Bilmiyorum, sizin bildikleriniz hangisi, yorumlara yazabilirsiniz. Benim tahminim bu yani. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın hocam. Daha çok istedi istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu canlıyı da aldık bugün. Hoşçakalın ve bay bay.